Çok aziz ve pek muhterem e, Kahramanmaraşlı hemşerilerim, yirmi iki Mart iki bin on sekiz Perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gece büyük bir imkan ve fırsat mevsiminin rahmet, bereket ve mağfiret ikliminin habercisi olan Regaib e, kandilini idrak etmiş bulunmaktayız. Bu gece manevi iklimiyle benliğimizi, benliğimizi kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan üç aylara da e, girmiş bulunacağız. Peygamberimiz Efendimiz e, bu aylar daha girmeden önce şu şekilde dua ederdi. Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı bize bereketli kıl, mübarek eyle ve bizi Ramazan-ı Şerif'e eriştir diye dua ederdi. Öyleyse biz de Peygamberimiz Efendimizin yaptığı gibi e, bu ay girdiği andan itibaren bu duayı sık sık hem namazdan sonraki dualarımızda hem de aklımıza geldiğimizde e, bunu yapalım. Yani bunun Arapça orijinali şu şekildedir. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve belliğna Ramazan. Ee, Ya Rabbi, Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl, bereketli kıl, evimize, coğrafyamıza, bütün insanlığa huzur, saadet getir ve bizi Ramazan-ı Şerif'e eriştir diye dua etmeliyiz. Üç aylar içinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, İsra ve Miraç mucizesinin gerçekleştiği, gerçekleştiği, yaşandığı Miraç gecesini taşımaktadır. Yine Şaban ayının on beşinci gecesi Berat Kandili yine bu üç ayların içerisindedir. Ve ondan sonra Ramazan-ı Şerif'in yirmi yedinci gecesi olan Kadir Gecesi de bu üç ayların içerisindedir. Üç aylar hangileridir? Recep ayı, peşinde Şaban ayı, Berat Kandilini inşallah o gün, o ayın on beşinde e, kutlayacağız, idrak edeceğiz. E, ondan sonra Ramazan-ı Şerif'te de Kadir Gecesi vardır. Yani Recep, Şaban ve Ramazan. Dolayısıyla bu mübarek gecelerin bulunduğu bereketli bir e, üç ayları şu an itibariyle içerisine girmiş ve idrak etmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle bütün halkımızın, insanımızın e, Recep ayını, Regaib Kandilini, üç aylarını tebrik ediyoruz. Rabbim huzura, saadete, mutluluğa vesile kılsın.
İdrak edece-, edeceğimiz Regaib Kandili arzu, istek, emel ve tutku anlamına gelmektedir. Regaib diğer bazı kandillerimiz gibi tarihte yaşanmış bir gecenin seneyi devriyesi değildir. Yani tarihte yaşanmış, işte daha önce işte bir, bir gelenek haline gelmiş o gecenin seneyi devriyesi değildir. Regaib geleceğe yönelik arzu, istek, emel ve tutkularımızı yeniden gözden geçirme gecesidir. Modern zamanlarda insanoğlunun en büyük sorunlarından birisi hiçbir arzusuna gem vuramaması. İçinden ne geçiyorsa onu yapma tutkusu, isteklerini dizginleyememe e, sorunu, tutkularını terbiye edememesi, özellikle güç, servet ve şehvet tutkusunu frenleyememe gibi bir sorunla karşı karşıyadır. Bugün modern insanın en büyük sorunu budur. İşte Regaib Kandili bitmek, tükenmek, bitmeyen, bilmeyen arzu ve isteklerimizin, bizi esir alan aşırı tutkularımızın ve bütün bu arzular doğrultusunda ortaya koyduğumuz çaba ve gayretlerimizin muhasebesinin yapıldığı bir gecedir. Hani Kur'an-ı Kerim'de İnşirah Suresi diye bir sure var. O surenin son ayeti kerimesinde yani sizin bütün rağbetiniz, bütün tutkularınız, bütün emelleriniz, bütün hevesleriniz hepsi Allah'ın rızasına doğru kaysın. Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu, razı olduğu, Allahu Teala'nın e, istediği e, yönlerde, yollarda, yerlerde güzellikler üretelim. Rağbetimiz bu konuda olsun istiyor Allahu Teala. Evet, e, yani rağbetiniz sadece Rabbinize olsun buyurulmuştur Kur'an-ı Kerim'de. Regaib gecesi için referans olarak bu ayeti kerimeyi biz gözden geçirmek mecburiyetindeyiz. Yani rağbetimiz, tutkumuz, hedeflerimiz neyimize? Rabbimize doğru olsun. Rabbimize doğru derken de yani Rabbimizin razı olduğu değerlere olsun. Mesela adalet değeri, işte muhabbettir, merhamettir, rahmettir, nezakettir, nezahettir, nezafettir. Bütün bu gibi değerlere bir rağbetimiz olsun. Yani tutkularımız, emellerimiz, hedeflerimiz buraya doğru yönelsin. Ee, inşallah buraya doğru yönelmesi temennisi ve dileğiyle Regaib Kandili'nin ve içinde bulunduğumuz üç ayların e, başta Kahramanmaraş halkımıza, bütün insanlığa, bütün Müslümanlara, şu anda bulunduğumuz, içinde bulunduğumuz coğrafyaya, İslam coğrafyasına huzur, saadet, mutluluk, esenlik getirmesini Yüce Rabbimden temenni ve niyaz ediyorum. Regaib Kandili'nin ve üç ayların Üç ayların tekrar hayırlı olmasını e, Cenab-ı Hak'tan temenni ve niyaz ediyorum ve halkımızın Regaib Kandilini ve üç aylarını tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.